Arasında bir diyalog var mı yok mu? Kaldı ki bir şey daha var. Bir şey daha diyeyim. Nedir? O da budur. Şimdi bakın, bunu size veren bir defa aldı verdi. Bitti mi? Bitirdi, aldı verdi, bitti. Faturalarınızı ödüyor mu? He? Buna bir şey yüklüyor mu? Fakat o verip sadece bitirmiyor, faturaları da ödüyor. Yani ne demek? Bunun nereden beslenmesi, nasıl beslenmesi, enerji alması hepsini kendisi ödüyor. Tıkır tıkır. Peşin. Bakın, onun için madem bu böyleyse, yani sadece biz gözü örnek verdik, bu bir mukayese yaptık. Gerek bizim de, yani Allah'la niye benim diyalogum olsun, <laughs> ne alıp vereceğim var? Ya her gün faturamı ödüyor. Hangi faturasını ödüyor? Bir sabah, düşünün ha, esas alem budur. Kur'an'da var. Diyor ki, elem nec'ellehu eyneyn ve lisanen ve şefeteyn. İnsanoğlu iki göz vermedi mi? Esas bakın. Ve lisanen ve şefeteyn. İki tane dudak vermedi mi? Yani insan dönüp baktığı zaman ne kadar ihtişamlıdı, ne kadar mükemmeldi, ne kadar güzeldi. Bakın, mesela bunların tümü kimindi? Onundu. Her anda ona bağlıdır. Onun için inanç noktasında gerek onunla neyimiz ola? Diyalogumuz ola, rabıtamız. Rabıta, Allah'la rabıta nedir?
İletişim.
Namazdır. Namaz demek şükür ve rabıtadır. Namaz şükür ve rabıta. Diyaloğu sağlam tutalım. İnşallah Allah'tan küskün olan kimse yok içimizde. Var mı öyle birisi? He? Küsen varsa barıştıralım. He? Yani namaz kılmayan varsa bugünden başlasın, yarına bırakmasın. Yarın belli değil ne olacak. Yani bu dediğim sözü anlıyor musunuz ne dediğimi? Gerçeği budur. Bakın, bu dediğim söze bir dikkat edin. Nice sporcular, spor derler insanı ne getirir? Güç, sağlık. Nice sporcular, bak televizyonda dönün bakın, bir kısım hastalıktan öyle yatıyor ki bir daha kalkamıyor. Yürüyemiyor. Onun için insan demesin ki illa bu var diye spor yapıyorum, koruyacağım, öyle de. Esas Allah da özü diyor. Bazı şeyler yapılan insanlık uyansın diye. Ona yapıyor. Onun için biz de gerek bunları görüp ders alalım. Bunlardan ibret alalım. Evet, ikinci nokta buradaki arz etmek istediklerim hala demek çok söz var fakat gerek geçen.
Bir cümle dediğim geçer. Peki herkes kendi dilinde namaz kılsa daha güzel olmaz mı? Allah'la konuşmak değil mi? Ben istiyorum yani bilem ki ne diyorum ya. Allah Allah nasıl konuşacağım? Seni seviyorum, çok seviyorum, daim seviyorum. Sen güzelsin, göz vermişsin, kulak vermişsin. İşte yani bunu niye Arapça diyeyim, ben Türkçe diyeyim da. He? Basit bir örnek. Bakın, basit bir örnek. Bugün dünyada bütün uçakların pilotları hangi dille yenir?
İngilizce.
İngilizce. Uluslararası dil nedir? İngilizce. Allah da diyor ki bütün insanlığın aslında ortak dili gerek Kur'an'ın dili olaydı, Arapça olaydı. Ama biz Müslümanlar o kadar aciz kaldık ki adamlar, İngilizler ne kadar gayretli çıktı ki dillerini uluslararası dil yaptı. Ama biz Müslümanlar aciz kaldık. Müslümanlar toplumunun arasında bile Arapça hakim değil. Geldi Arapçayı sildiler. Onun için demek buradaki maksat herkesin kendi bölgesinde ayrı dili olabilir. Bu kendi yerinde ama ayrıca bütün Müslümanların gerekli olan ortak dili olan. Ortak dili demiyor Arapların dili olsun. Ortak dil ne olmalıdır? Kur'an'ın dili, vahyin dili. Selavat getirin. Defterlerinizi açın. Bu sureyi, bu ayeti kerimeyi yazın. Benim güzel arkadaşlarım ve yoldaşlarım. Evet, zamanımız dolmamış ki. Dolmamış.
5 dakika daha var hocam.
Şeyde başlamadık. Ya canım benim.
Ya.
Ha. Bakın, Gadir Hum'u geçirdik. Doğrudur. Gadir Hum'u vilayeti anlatan bir ayet okuyacağım bugün. Maide suresi 55. ayeti kerime. Maide 55. Ayetin tercümesini yazalım. Yazıyor musunuz? Defter getirmeyenler, kalem getirmeyenler el kaldırsın. Niçin getirmediniz?
Hacı kamera.
Defter alacak paranız yoksa ben söz veririm veya zamanınız yoksa ben haftaya 100 tane defter alacağım, burada hepinize vereceğim. Ama hepiniz not. Alın mı?
Yok.
Yani diye şaka da etmiyorum. Haftaya 100 tane defter alıp burada hepinize hediye ederiz. Olur mu? Diyorsunuz alacağız. Tamam, haftaya ama defter getirin. Deftersiz olmaz. Sizin veliniz, yazın, sizin veliniz ancak ve ancak Allah'tır ve Resuludur ve onlar ki iman etmişler, namaz kılmışlar ve rükû halinde zekat vermişler. Rükû halinde zekat vermişler. Bak ne dedi? Sizin veliniz ancak ve ancak Allah, Resulü, İmam Ali dedi mi? Burada öyle bir şey geçti mi? Öyle bir şey konuştuk mu? Bakın çocuklar, bu ayet şöyle diyor. Diyor ki sizin veliniz ancak ve ancak. Burada veliden maksat nedir? Veli kelimesi ne demek? En basit anlamı. Biz kendi toplumumuzda size soruyorum. Sizin veliniz kimdi? Babalarımız. Ve başta baba, özellikle İslam'da da öyle baba. Birinci veli olur. Bakın veli demek ne demek? Yani benim üzerimde hak sahibi, hüküm sahibidir. Benim sahibimdir. Yani hükmü o verir. Hükmü o verir. Veli demek o zaman demek insanın üzerinde söz sahibi, hüküm sahibi olan kişi demek. Şimdi bu ayette de diyor ki sizin üzerinizde söz sahibi, hüküm sahibi bir, Allah, iki, Peygamberimiz, üç, burada kişiden ad çekmemiş. Burada bir vasıf nitelik koymuş. Demiş ki bu vasıfta olan insan, hangi vasıfta? Allah'a inanıp, namaz kılıp ama her namaz kılan değil, rüküye gitmiş ve rükû halinde zekat veren insan. Rükû halinde zekat veren insan. Bu ne demek? Bu ne demek? Kısaca bunun şeyi budur. Bunu hem Sünniler kabul edir, hem Şialar. Bu ayet nasıl inmiş? Peygamberimiz camideydi. Camide namaz kılınıyordu. Bir tane dilenci girdi içeriye. Allah rızası için, Allah rızası için, Allah rızası için. Herkes başını o yana bu yana çevirir. Hele paralar. Böyle herkes dik dik bakır. Biliyorsunuz zenginler yoksullara ve daha tepeden bakar. Böyle dik dik bakır.
Herkes için namaz dışındaydı, bir şey vermedi. Bu adam İmam Ali'nin önüne geldiği zaman İmam Ali de namaz kılıyor. Ama rükûdaydı. Parmağındaki yüzüğü elini böyle uzattı, dedi bu yüzüğü al. Bakın parmağındaki yüzüğü işaret etti. Yani dedi bunu ne? Al. Bu adam yüzüğü İmam Ali'nin parmağından aldı çıkardı namazda. Bu ayet indi. Ayet ne diyor? Sizin veliniz söylüyor. Allah'tır. Resuludur. İman getirmiş. Namaz kılmış. Rükû halinde. Bak ne diyor? Rükû halinde zekat verendir. Meğer dinimizde rükû halinde zekat vermek var. Yoktur ki. Bu demek özel bir durumdur. Özel bir durumdur. Dikkat ediyor musunuz? Burada İmam Ali'nin vilayetini ortaya koydu. Yani diyor ki veli. Veli kelimesi dost anlamında değil. Bazen dost anlamında kullanılmış, yardımcı anlamında kullanılmış. Ama buradaki ancak ancak kelimesini getirmiş. İnnema budur, başka yok. Sizin veliniz Allah, Peygamber, Resul. Yani namaz halinde zekat veren. Bakın meğer babaanne bizim velimiz değil mi? Burada sıradan demek bir veli demiyor. Allah'la aynı hükme sahip olan, Allah kendi emrine nasıl kayıtsız şartsız uyulmasını istiyorsa bunları da aynı şekilde öyle istiyor. Bakın kayıtsız şartsız. Dediğim gibi Sünni, Şie, bütün müfessirler diyor ki bu ayet Hazreti Ali'nin hakkındaymış. Hazreti Ali'nin hakkında. Bu ayet bize ne dedi? Dedi veli kimdi? Hazreti Ali. Allah'tı, peygamberdi, Hazreti Ali. İmam Cafer Sadık Aleyhisselam bu ayetin izahında diyor ki bu ayetlerde çoğul var. Onlar ki diyor iman getirmiş. Dikkat edin. Demiyor o ki iman. Hazreti Ali bir kişiydi. Ama ayette diyor ki onlar ki iman getirmiş. Onlar ki namaz kılmış. Onlar ki rükû halinde zekat. İmam diyor biliyor musunuz burada ne diyor? Ne diyor? Sadece Hazreti Ali değil. Ali ve Ali'nin 11 evladı kıyamete kadar. Hatta öteki imamlar da aynı şekilde zekat verecekler diyor. Vermişler de. Yani bu hepsini 12 imamın 12'sini de neye alır? Kapsamı içine almaktadır. Şimdi soru. Allah Hazreti Ali'yi bize Kur'an'da veli olarak tanıtmış mı? Tanıtmış. Adıyla mı tanıtmış, kimliğiyle mi tanıtmış? Kimliğiyle tanıtmış. Demiş o insanı ki iman etmiş. Söyle ağay Alesker. O insanı ki söyle iman etmiş. İki.
Namaz kılmış. 3. Rüküye gitmiş. 4. Zekat vermiş. Özel bir durum. Ha budur ki baktığımız zaman demek şunu gördük ki biz Gadirhum çölünde de birçok müfessir diye Peygamberimiz bu sözü demeden önce ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır. Bunu demeden önce yine önce bu ayeti okudu. Hangi ayeti okumuş? Bunu ezberleseniz çok güzeldi Arapçasını. İnnemâ veliyyukumullahu ve rasuluhu vellezîne âmenû ellezîne yukîmûnes salâte ve yu'tûnez zekât ve hum râkiûn. Çok basit. Kur'an'da da bir özellik var. Bu da ayrı bir nimettir. Hem insan çok rahat ezberleyebiliyor, iki, ezberledikçe insan hafızası gelişiyor. Bu da Allah'ın lütfudur. Yani böyle değil ki boşuna olan. Evet, budur ki demek ki vilayet ayesi Gadirhum'da buyurdu. Bu ayeti özellikle Peygamberimizin seçkin sahabelerinde nakledenler var. Seçkin sahabe kimdi? Selman, Ebu Zer, Mikdad, Cabir İbni Abdullah Ensari, bunu tanıyoruz değil mi ki İmam Hüseyin'i ziyaret eden. Yaşlıydı. Neyse o alanlara girmeyeyim. Hatta Ebu Zer durmadan bu ayeti okuyardı milletin içinde. Bu İmam Ali'nin vilayetiyle ilgili olan ayetti. İmam Ali de bu ayeti kendisi çok okuyordu. Diyordu ben veliyim. Burada soru. Şöyle bir şey değil. Diyorlar ki ya bu aklınızdan çıkmaz. Yani Hazreti Ali'ye Allah veli ilan etseydi herkes bilerdi, o bir halifeler de bunun hakkını yemezdi, gasp etmezdi. Biz de diyoruz ki İmam-ı Sadık bunun yanıtını vermiş. İmam-ı Sadık ne diyor? Gadirhum çölünde kaç bin insan varmış? Aferin. 120 bin. Bu olayın şahidi kaç bin insanıymış? 120 bin. İmam-ı Sadık diyor ki bir insan hakkını iki şahitle alır normal mahkemelerde. Diyor günümüzde de aynısı. İki şahidin oldu. Ama Hazreti Ali'nin 120 bin şahidi var idi. Hazreti Ali bu hakkını alamadı.